Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün sizlere şal yapım aşamasını göstereceğim. Ama bu şal da ceyizlik şal. Gayet şık, gayet güzel, hoş bir model. Gördüğünüz gibi. Öncelikle ipimizi tanıtalım. Angora Gold Alize'nin tığ 3 numara 3. Öncelikle ipimizi elimize alıyoruz ve 7 tane zincirle başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar zincirimizin başına batıyoruz. 3 zincir çekip 2 3. İkili su taşı yapacağız. Araya da 3 tane zincir çekeceğiz. 2 3. 3 zincir çekiyorum. 2 3. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 2 3. 3 zincir çekiyorum. 2 3. Şimdi gördüğünüz gibi 4 tane su taşı oluyor ve araya bir tane halkamız oluyor. Bu su taşları bu şekilde büyüyecek. Şu şekilde kenardan büyüyecek. Aradaki şeyimizi de, örneğimizi de kurmuş olacağız. Dönüyorum ve dönüşlerde üçer zincir çekiyorum. 2 3. 3 tane dolgu yaptık. Araya 3 zincir çekip dolgumuzu yapıyoruz. 3 kere batıp çıkıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane zincir çektim ve halkanın içerisine başına almadan batıyorum. Sık iğne şeklinde. 1 2 3 5. Tekrar karşı tarafa 2 3 1 2 3 3 zincirimi çektim. 2 3. Dönüşlerim yine 3 üçer zincir her dönüşte. 2 3 3 zincir aralara çekiyoruz. Su taşlarımız 1 2 3 4 5 5 zincir çektim. Tekrar 1 2 3 4 5 5 zincir çektim. Modelimizi oluşturuyoruz. 2 3 1 2 3 aralara üçer zincir. 1 2 3 dönüşler üçer zincir ve ikili trabzan şeklinde. Yani tığı iki kere ikide çıkmış oluyoruz. Arada 3 zincir, 3 dolgu, arada 3 zincir, 3 dolgu. 5 zincir çekiyoruz. Başını almadan, dolamadan buraya 3 tane dolgu yapıyorum. 1 2 3 araya 3 zincir, 2 3. Tekrar başını dolamadan buraya karşı halkaya bir sık iğne ile tutturuyorum. 2 3 4 5. 5 zincir çekip su taşımızı yapıyoruz. 3 2 3 zincir araya 3 dolgu. Döndüm. 3 zincir çektim. 2 3 tane dolgu. Araya 3 tane zincir. 3. Şimdi 1 2 3 4 5 zincirimizi çektik. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 3 4 5. Buraya fıstık yapacağız şimdi. 2 3 4 5. 5 tane içine, halkamızın içine 5 tane doluya doluya ve tığımızı uzatarak 5 tane 5 tane aynı yere halkaya batıyoruz ve çekiyoruz, sıklaştırıyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekip başını dolayıp aynı halkanın içerisine batıp tığımızı, ipimizi halkanın içerisinden geçirip ipimizi uzatarak uzatarak 5 kere aynı yere aynı şekilde 5 kere batıyoruz. 3 4 5.
Ve tığımızı dolayıp ipimizi bu 5 tane halkamızın içerisinden tek seferde geçirip tekrar tığımızı dolayıp bunu sıkılaştırıyoruz. 3 zincir çekiyoruz aralara. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere yine aynı şekilde tığımızı doladık, çektik ve tek seferde tığımızı doluyoruz ipe. Tek seferde çekip tığımızı bir tane bir tane şey yapıyoruz. Bir tane böyle zincir atıp sıkılaştırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 zincir çektim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere su taşıma geldim. Su taşımı yapıyorum. 3 tane dolgum var. 2, 3. Araya üçer zincir. 2, 3. Döndüm. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Aynı halkanın içerisine 2, 3 batıyoruz. 3'te çıkıyoruz. 2'de çıkıyoruz. 3 tane dolgu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Halkaya battım. Sık iğne. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Bu sefer 3 tane fıstığın tam tepe noktasına sık iğne şekilde batıyorum. Bu şekilde. Tekrar 5 zincir, 3, 4, 5. 5 zincir çekip tekrar aynı şekilde karşı tarafı batıyorum. Bu şekilde hep zincir gidecek. Bir sıra 5 zincir çekip o şekilde tamamlıyoruz sırayı. 3, 4, 5. Yine aynı şekilde 3 tane dolgumuzu yaptık. Araya üçer zincir çektim. 3 tane dolgu, tekrar 1, 2, 3. Dönüşlerde hep 3 zincir çekiyoruz ve su taşlarımızı yapıyoruz. 3, araya da 3 tane zincir, 2, 3. 5 zincir çekiyorum. Karşı taraftaki halkanın içine battım sık iğne, başımı doladım, başını doladım. Buraya şey yapıyoruz. İkili trabzan yapacağız. 3 tane dolgu yapıyorum. 3 zincir çekiyorum.
2 ve 3. Bir zincir çekmeden tekrardan başını doluyoruz. Bu karşı taraftaki halkanın içerisine sık iğne şekilde tutturuyoruz. Şu şekilde. 1 2 3 4 5 5 zincirimi çektim, halkaya battım. Şimdi tekrar başını doluyorum. Zincir çekmeden başımı doladım. Buraya 3 tane dolgu. 2 3. 3 zincir çekiyorum. Su taşımı yapıyorum buraya. 2 3. Tekrar başını dolamadan sık iğne şekilde karşıdaki halkanın içine tutturuyorum. Tekrar 5 zincir. Yine 3 dolgumu yapıyorum. Su taşımın 3. Bu şekilde su taşımızı da yaptık ve dönüyoruz. 1 2 3 3 zincir çekip tekrar halkamın içine su taşımı yapıyorum. Dolgularım 3 tane, araya 3 tane zincir, 2 tane, 2 tane, 3 tane dolgu oluyor. Araya 3 tane zincir. 1 2 3 4 5. Halkamın içine battım. Gördüğünüz gibi örnek tekrar kuruldu. Bir tane yaptık. Şimdi bu 2 tane oldu. Tekrar örnek büyüyecek. 3 olacak, 4 olacak, 5 olacak ve örneğimiz şu şekilde büyüyecek. Gördüğünüz gibi şu su taşlarının kenarlarına da saçakları yapılacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.